Evet arkadaşlar, bugün sizlere PhotoStage Producer'den nasıl slide hazırlayacağınızı göstereceğim. Bunlar benim hazırladığım slaytlar. Yöneticilerden direkt slide programımızı açalım. Slideshow Producer. İnternette yazarsanız hafif ama sağlam bir uygulamadır. Hemen başlayalım isterseniz. Hemen Add Photos diyoruz. Buradan hepsini seçelim. Aç diyoruz. Aç dediğimiz zaman şuradan çıkacak arkadaşlar fotoğraflar. Müzik de ekleyebiliriz. Önce isterseniz yükleyeceğimiz müziği seçelim. on dakikasına göre ayarlarız slaytlarımızı. Yazıyı teksten ekliyoruz. Gördüğünüz gibi resimleri yüklüyor. Yüklendi. Add Audio'ya gidiyoruz. Buradan ben New Stories seçiyorum. New Stories'i şu drag yazan yere koyuyoruz ve en başa çekiyoruz. Müziğimiz bir buçuk dakikaymış. Bizim de bir buçuk dakika bir saate ihtiyacımız var. Hemen şuraya geçiyoruz ve yukarı çekelim. Şunu, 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 manzara fotoğraflarını alalım. Şunu, şunu, bunu, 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 şunu, şunu. Bunları açalım arkadaşlar. Şuraya slideshow yazan yere getiriyoruz. Ve ilk başta çıktı sanıyorum, evet. Hepsini onar saniyeden yapsak. Şuna saniye belirliyoruz. Onar saniye oluyor arkadaşlar. Böyle. Şarkıyla aynı hizaya gelene kadar yapacağız bunu. Eğer aynı hizaya gelmiyorsa bir şekilde ayarlamamız lazım. Evet, üç saniye kalıyor. Şunu on üç yapsak biraz kalıyor. on dört yapsak geçecek sanıyorum. Geçti, sorun yok. Sonra arkadaşlar buradan slide şeyin geçişin türünü belirliyoruz. Ben hepsini pek kral yapacağım. Bu güzel duruyor. Hatta karışık yapalım. Dizda. Şalter. Şarj, şalter, şarj. Bu diamond kalsın. Flip. Flip. Circle. Bunu da şuraya ayarladık. Burası da geçiş süresini veriliyor. Burayı da counter clock yapalım. dört saniyede geçiyor bu bizim ayarladığımız. sıfır beş yaparsanız şeklin nasıl geçtiği belli olmaz arkadaşlar. Hemen dört saniye ayarlıyoruz. Ayarladık arkadaşlar şu an bunu. Hemen bir tanesine text eklediğimizi görmeniz için text'e basıyoruz. Burada yaz türleri text overlay etmeye tercih ederim. Şuradan yaz türünü ayarlıyorum. Yazımız kırmızı. Oradan seçebiliyoruz bu şekilde. Paint'teki gibi. Buradan mesela yazalım.
Slide yazınca böyle çıkıyor arkadaş. Böyle yönünü değiştirebiliyoruz. Ortada kalsın. Altı çizili oluyor, eğik falan. Böyle kaldırabiliyoruz. Yazının büyüklüğünü şu size denen yerden ayarlıyoruz arkadaşlar. Sonra export'a geliyoruz. Buradan create dedikten sonra bu da olması lazım. I S O image file'e geliyoruz. Adını koruyoruz. Mesela slide üç diyelim. Kaydet diyoruz ve bunu kaydedene kadar bekliyoruz. Şimdi bayağı bir çabuk geçiyor. Normalde ben yaptığım slaytlarda yarım saat sürebiliyor arkadaşlar. yüzde otuza ulaştı arkadaşlar. Preview denilen yerden izleyebiliyorsunuz. Add blank, bunlar boş yer ekleme. Add media, medya şu bizim açtığımız yere açıyor. Fill bottom left, sol alta mavi yazıyor. Bunlar resimli yerlerde, ödev yerlerinde kullanılabilirsiniz. Hmm, başka arkadaşlar açıklayacağımız bir yer kalmadı galiba. Normalde e, bu slide program simgesi bu Android simgesine benziyor ama ben onu yıldızlı şey değiştirdim. O daha hoş duruyor. Az kaldı arkadaşlar slide'ımız. yüzde seksen altısı oldu. Evet arkadaşlar. yüzde yüze oldu arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar kısaca open folder diyeriz. Açılması lazım. Gelir şimdi. Kaydetmeyelim arkadaşlar. Ben slaytlarımda slide üç bulmamız lazım burada. Arkadaşlar slide üç burada. Bunun içinden bir audio bir de video var. Biz videosunu izleyeceğimiz için videoya tıklıyoruz. Buradan V T S bire. Bunu sonra da ekran atıp adını değiştirebiliyoruz ve slaytımız hazırlanmış oluyor arkadaşlar. Hemen kısaca geçelim. Böyle geçiyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.